Günaydın, BIST 100 endeksi dünkü işlemlerde 9652, 9748 bandında harekette %0,48 değer kaybederek günü 9700 puandan tamamladı. İşlem hacmi 119 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Sanayi endeksi %1,95 değer kaybederken, endeksten pozitif ayrışan bankacılık endeksi %1,24 değer kazandı. Endekse puan bazlı en çok katkıyı Doğaş, Garanti, Yapı Kredi sağlarken Aselsan, Enka İnşaat ve Bimaş endeksi baskılayan tarafta yer aldı. BIST 100 endeksinde güne yatay pozitif yönde başlanmasını beklemekteyiz. Endekste, son iki aylık alçalan hareketin kırılması için ilk etapta 9800-9900 direnç bölgesinin geçilmesi gerekiyor. Bu bölge üzerinde ise 10.000 direncinin hedeflenmesi beklenebilir. Olası düzeltme hareketlerinde ise 9670-9600 ilk destekler olup, aşağı yönde geçilmesi halinde 9500 ve 9400 destekleri kademeli olarak izlenebilir. Küresel piyasalarda Amerika-Çin görüşmelerinden çıkan olumlu haber akışı risk iştahını olumlu etkilemeye devam ediyor. Buna ek olarak, Amerika Birleşik Devletleri'nde TÜFE verileri dün gündemin odağındaydı. Nisan ayında TÜFE, aylık %2,4'ten %2,3'e geriledi. Pozitif havaya katkıda bulunan bir diğer gelişmede Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Suudi Arabistan'a ziyareti sırasında 600 milyar dolarlık yatırım taahhüdü elde etmesi oldu. Trump'ın ziyaretine eşlik eden Nvidia CEO'su, Suudi Arabistan şirketi Humayne ülkesinde kuracağı yapay zeka fabrikalarında kullanılmak üzere çip satacağını açıkladı. Bunun üzerine dünkü seansta Nvidia hisselerinde %5,6 yükseliş kaydedildi. Dün S&P 500 %0,72, Nasdaq %1,61 değer kazanırken, Dow Jones %0,64 değer kaybetti. Dünkü pozitif seansın ardından S&P 500 endeksi, bu yılki kayıplarını sildi. Yurt içinde dün açıklanan verilere göre Mart ayında cari işlemler hesabı 3,95 milyar açık vermesi beklentileri üzerinde 4,1 milyar Amerikan doları açık kaydetti. Japonya'da bu sabah açıklanan üfe, Nisan ayında yıllık %4 beklentisine paralel artış gösterdi. Amerikan vadelileri bu sabah yatay pozitif yönde seyrediyor. Bugün küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde OPEC aylık raporu takip edilecek. OPEC raporu, petrol fiyatlarına etkisi açısından yakından izleniyor. Takip listemizde yer verdiğimiz hisseler, AKSA, DOHOL, TOASO, TUPRS ve Yapı Kredi. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.